Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Bu karantina günlerinde hepimiz evdeyiz. Ve yine sizinle size bir iğne oyası modeliyle geldim. Şöyle dört renk ipim var. Şunu altını altında kullanacağım yeşilimi. Ve şöyle pembe, mavi ve hardal sarısından şöyle şu kenara bırakayım şunları şöyle. Ve şöyle bir modelim var. Bunun yapımını size inşallah anlatacağım. Tabi yine örnek yazmamla. Şöyle altını zürafa geçtim. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Ve paylaşımlarımdan haberdar olmanız için sağ alt köşede zil butonu var. Onu bütüne getirirseniz videolarımdan haberdar olursunuz. Eğer videomu beğeniyorsanız da beğeni tonuna basarsınız. Ve değerli yorumlarınızı da bekliyorum inşallah. Şöyle arkadaşlar, zürafamızı geçtik. Bismillah deyip şöyle bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle zürafama geri dönüyorum. Ve şöyle tekrar aynı yere batıyorum. Ve şöyle bir pırpır yapıyorum. Tepesine çıkıyorum. Tekrar içine, şu tepede içine batıyorum. Ve tekrar bir tane pırpır yapıyorum şöyle. Ve tekrar aşağı iniyorum. Bir önceki videomda da vardı arkadaşlar bunun yapımı. Şöyle şunu biraz daha yüksek bırakıyoruz. Böyle daha değişik bir havası oluyor.
Arkadaşlar ben her kamera karşısına geçtiğimde çok heyecan basıyor. Ve heyecanla yapmak da çok zor oluyor. Şöyle şu yandakine battım, indim. Tekrar bir zürafa yapıyorum. Ve zürafama geri dönüyorum şöyle. Ve içine batıp tekrar pırpır yapıyorum aynı şekilde. Ve pırpırımın tepesine çıkıyorum. Ve içinde tekrar bir pırpır daha yapıyorum. Şöyle tepede. Yani ben çocukluğumdan beri iğne oyası yapıyorum. Bugünden değil. Ve ben kamera karşısına çıkın, <laughs> geçince heyecan basıyor. Elim ayağım birbirine giriyor. Ve çok zor yani. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane ben arada bırakacağım. Şöyle çok uzak olmasını istemiyorum. Tabii ki siz artık kendi isteğinize göre, zevkinize göre onu düzenlersiniz. O size kalmış bir şey, ara bırakmak. Ne kadar bırakmak istiyorsanız, daha sık istiyorsanız daha sık yaparsınız. Daha seyrek istiyorsanız, güllerin uzak olmasını istiyorsanız daha uzak yaparsınız. Artık o sizin zevkinize kalmış bir şey. Şöyle ben dört tane zürafa yapacağım. üç ve dört. dört tane zürafamı yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle gülümün altını kurmak için şunu değil, şunu değil, yandakini, onu atlıyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum. Ve şöyle hafifçene bir, ne diyeyim, bir halka yapıyorum şöyle gülümün altını kurmak için. Şöyle bir zürafamı yani bolcana bir de şey atladım, zürafa atladığım için tabii ki şöyle yaptım yerin ben dibine batıyorum, tekrar daha sağlam oluyor ve tam arkaya gitmiş oluyor. Şöyle içine batıp geri dönmüyorum arkadaşlar. Ben şu yaptığımız zürafanın içine, alttaki zürafanın içine batıyorum. Öyle daha güzel.
Kayma gibi bir şey de olmaz yani. Şöyle bakın, içine batıyorum ve şöyle pırpır yapıyorum bir tane küçük, şöyle ve tepesine çıkıyorum. Ben şimdi sinek kanadı yapacağım. Üçlü, şöyle bir, tekrar aşağı indim. Bakın tekrar yukarı çıkıyorum. iki, şöyle üçlü dediğim şu düğümler üç tane olacak. Şöyle ve tekrar yukarı çıkıyorum. Ve şurada bir tane küçük pırpır yapıyorum. Yuva yapıyorum buraya. Küçük tane bir tane pırpır olsa yeterlidir. sekiz tane pırpır bunun içine girecek çünkü. Ve ona göre ayarlıyoruz. Ve aşağı iniyorum. Heyecan basınca ip birbirine dolanıyor. Çok zor oluyor heyecanla yapınca. Rahat olunca insan hiç de böyle bir sorun yaşamıyorum. Ama kamera karşısına geçtiğimi bir heyecan basıyor. Şöyle tekrar aşağı indim ya. Yine yanına bir küçük pırpır yapıyorum. üç tane şöyle sinek kanadı yapacağız. Aynı yuvanın içinde. Bakın arkadaşlar, tekrar geri dönüyorum. Aşağı iniyorum. Geri dönüyorum derken yani şöyle aşağı iniyorum. Şöyle birazcık bol bırakabiliriz şu. Tekrar yukarı çıkıyoruz. Şuraya tek kanadı alıyoruz. Yeni yapan arkadaşlarımız olabilir. Onun için onları söylemek zorundayız. Tekrar yuvaya batıyoruz. Aşağı iniyorum.
Ve tekrar tepeye çıkıyorum. Ve yine burada bir pırpır yapıyorum. Küçük bir yuva. Ve aşağı iniyorum. Ve burada bir tane sinek kanadı daha yapıyorum. Üç tane olacak. Evet arkadaşlar, böyle bir tane daha sinek kanadını ben yapayım. Evet arkadaşlar, bunu yapınca hızımı alamadım. Şöyle şuraya kadar geldim. <laughs> Şu gülümün altını da kurmuş oldum. Çok zevkli çünkü örmesi, işlenmesi. Şöyle şunu da tepede pırpır yapmıştık ya. Şu sinek kanatların tepesine şöyle ipim, iğnemi batırıyorum. Ve şöyle şunu yine dediğim gibi biraz uzun bırakıyoruz. Her zamanki gibi. Niçin? Çünkü şu yuvamız tek katlı. Onunla, onunla beraber işlediğimiz zaman biraz daha böyle daha dolgun, daha tok duruyor. Onun için onunla beraber devam ediyoruz. Şöyle böyle içine battım. Şöyle pırpır yaptım. Bir daha aynı yuvanın içine battım. Ve yine pırpır yaptım. Şöyle. Böyle sekiz tane pırpır yapıyorum yuvamın içine. Bakın şu alttaki ipimi de içinde böyle altında onu da yürütüyorum. Sonra fazla kalanını keseceğim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinciyi de şöyle yapalım. Evet arkadaşlar ve sekiz tane oldu. Şöyle şu iki ipimizi de şöyle keselim. Alta yürüttüğümüz iplere diğerine beraber şöyle bunu keselim. Şimdi diğer ipimi geç, ipime geçeyim. Evet arkadaşlar, şimdi yandaki yuvaya yine batıyorum. Sıradaki rengime geçtim. Şöyle hardal sarısı yapacağım bunu da. Ve yuvaya tekrar batıyorum. Bakın pırpır yapıyorum. Ve yine aynı şekilde burada da sekiz tane pırpır yapacağım.
Ve sekizinci pırpırımızı da yaptık. Şöyle sekiz oldu. Ve şimdi ben şunu da yapayım ve geleyim. Evet arkadaşlar, modelimizin son hali bu. Bakın çiçek bahçesi gibi canlı, cıvıl cıvıl, böyle çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugün bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.